Osman Terkan yangının çıktığı otelin önünden yayın için hazır. Osman, neler aktaracaksın? Olay nasıl yaşanmış? Önceden kapatıldığına dair e, bilgiler var. En azından söylemler var. Daha sonrasında da kalındığına dair de duyumlar olduğunu söylemiştim bir önceki bağlantımızda. O konunun ayrıntılarını da dinleyebilir miyiz bir kez daha senden? Osman Terkan, Cüneyt Ali Horazal'la birlikte son durumu aktardı bizlere ve Yunanistan'da askeri geçit töreni sırasında Yunan askerlerinin Türk askerlerine dönük hakaretli slogan atması Ankara'dan tepki gelmeye devam ediyor. Milli Savunma Bakanlığı kaynaklarının açıklamalarına bir bakalım. Kamuda bayram tatili uzatıldı. Tatil süresine üç iş günü daha eklendi. Peki dokuz günlük idare izin özel sektör çalışanlarını da mı kapsıyor? Şartlar neler? Haberimizi izleyelim. dokuz günlük Ramazan bayramı tatili için yollarda yoğun güvenlik tedbirleri alınacak. Tatil boyunca trafik güvenliğini sağlamak için altmış dokuz bin on bir personel sahada olacak. Hız denetimleri ve ağır tonajlı araçların trafiğe çıkışına ilişkin de kararlar var. İstanbul'da tanınmamak için motosiklet kaskıyla dolaşan müşteri gibi iki ayrı markete giren bir gaspçı toplam iki yüz yedi bin lira nakit para çalıp kaçtı. Görevlileri silah zoruyla kelepçeledi. Kaçarken de motosikletim bozuldu diyerek otostop çekti. Yüzlerce saatlik kamera kaydının incelenmesi sonucu yakalanan zanlı tutuklandı. Amerika Birleşik Devletleri'nde doktora eğitimi alan Türk öğrenci Rümeysa Öztürk, Amerika Birleşik Devletleri İç Güvenlik Bakanlığı'na bağlı Gümrük Muhafaza Dairesi görevlileri tarafından gözaltına alındı. Öztürk'ün gözaltına alınması Amerika Birleşik Devletleri'nde protesto edildi. Güney Kore'nin güneydoğusunda yirmi bir Mart'ta başlayan ve halen söndürülemeyen orman yangınlarında ölü sayısı yirmi yediye yükseldi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump göreve geldiğinden bu yana birçok ülke ve sektöre ek gümrük vergileri planlıyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı iki Nisan'da da karşılıklı tarifeleri açıklayacak. Okyanuslardaki plastik kirliliği sıklıkla haberlere ve araştırmalara konu oluyor. Yapılan son bir çalışmaya göre iki bin otuza gelindiğinde yalnızca Amerikalı bir içecek firmasının plastik atığının altı yüz iki bin tona ulaşacağı öngörülüyor. Japonya'nın dünyaca ünlü kiraz çiçekleri her yıl bu mevsimde Amerika Birleşik Devletleri'nin başkenti Washington'da da açıyor. Ağaçların çiçek açmasıyla baharın keyfini çıkarmak isteyen Amerikalılar parklara akın etti. Tayvan'da da özel bir yolcu treniyle yolcular kiraz ağaçları arasında yolculuk yaptı. Bu saat dilimini noktalıyoruz. Birazdan Gece Gündüz programı başlayacak Ömer Vatan Artıran'ın sunumuyla.